Böylece emeklilerin kazancı yedi bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Maaş yatmadan iki gün önce faizsiz para çekme fırsatı sunuyor. Ziraat Bankası, bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L tutarında üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapıyor. Başvuru şartı olarak S G K, emekli sandığı, S S K, Bağkurlu olmak gerekiyor. Emekli maaşını Garanti B B V A'dan alanlara yedi bin beş yüz T L'ye kadar promosyon veriliyor. Emekli maaşını Garanti B B V A'ya taşıyan emeklilere altı bin T L'ye varan nakit promosyona ek olarak da bin beş yüz T L bonus fırsatı bulunuyor. Kampanya geçerlilik tarihi üç ila otuz Eylül iki bin yirmi iki olarak bildirildi. Türkiye Finans, otuz Eylül'e kadar emekli maaşını Türkiye Finans'a getiren müşterilere yedi bin beş yüz T L'ye varan tutarda promosyon veriyor. S S K, Emekli Sandığı, Bağkur emekli maaşlarını Türkiye Finans aracılığı ile alan ya da almak isteyen ve promosyon başvurusunda bulunan tüm müşterilere, otuz altı ay boyunca maaşlarını banka aracılığı ile alacaklarına dair başvuruda bulunmaları halinde, bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar emekli maaşı alanlara üç bin T L'ye kadar bin beş yüz T L ile iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasında emekli maaşı alanlara beş bin T L'ye kadar iki bin beş yüz T L ve daha fazla maaş alanlara yedi bin beş yüz T L'ye kadar promosyon ödemesi yapılıyor.